Arkadaşlar merhabalar. Pimlico ABD yarış tablo çalışmalarım bitti. Bunun kaydını birlikte yapalım. Ön çalışmasını yapmadım. Beraber birlikte at bulmaya çalışalım. En azından nasıl yaptığımı, nasıl bulduğumu sizler de görmüş olursunuz. Bu şekilde bir hazırlama yaptım diyeyim. Yarışlar açık yarışlar arkadaşlar. Kaliteli çıkan atlar şanslı olacaklardır ki son yarışları da iyi ise ön planda her zaman için olacaklardır. Seyir zevki yüksektir. Açık yarışlarda favori plase biter. Ağırlıklı olarak büyük ikramiye nadiren gider. Bu bilgiyi aktarayım. Kazanç bölgesinin kaliteli atı bakın. Son yarış dördüncü olan 5 nolu safkan. Bu kafaya çıkan safkanlar her zaman tek kullanmıyorsanız altınlarınızda bulunsun arkadaşlar. 5'in yerine çıkan bütün atlar şanslı olabiliyorlar. Bilginiz olsun. Ekürüler burada kaliteli çıkan atlar. Onlardan Altınoğlu safkan sürprizi yapabilecek kapasiteye sahip safkan gözüktü. 56 ile kazanç bölgesinin hemen yanında bakın. 4 nolu safkan. Bu ata rakip olur 55 ile. Favorimiz 5 bu durumda. Plasemiz 4, sürprizimiz de Altınoğlu safkan olur. Benim tablomdan çıkan bunlar arkadaşlar. Geçiyorum. İkinci koşu grup 2 bu da. Grup 2'de sürpriz çıkabilir bakın, onu söyleyeyim. Altında başlangıcını oluşturacak. Bizdeki grup 2'ler gibi ise eğer sürpriz çıkartma ihtimali var. Bakın kaliteli atların tespitini yapalım. Burası da kazanç bölgesi de büyük kalan atlar, son yarışı iyi olan atlar özellikle onlara bakacağız. Bir nolu safkan grubun en iyi atı ancak son yarışlarından dolayı elemek zorundayım. Bakın 101 ile 191 ile iki tane safkanımız var. Bu 3 ve 6. Mutlaka değerlendirmeyi alın. Önerim bu olur. Bu üçüncülük yapan 3 nolu safkan. Bir de kazanç bölgesinin dediğim. Bu atı her zaman için tek kullanmıyorsanız mutlaka kuponlarınıza yazın. 7 nolu safkan. Kazancı en yüksek safkan o yüzden arkadaşlar. Bu 7. 3, 3 favori yarışımızın favorisi 3. 7 ve 6 plasesi durumunda 83 kalite puanını veren bir at daha var. 5 nolu safkan. Bu atlara yakın. Dileyen bu 83 kalite puanını veren at da yazabilir. Favorimiz 3, 101 kalite puanıyla rakibi kazanç bölgesinin birinci atı 7. Sürprizimiz de Altınoğlu safkan'dan bekleriz. Geçiyorum burayı da. Açık yarış tekrar. Grup 3.
Aşağı yukarı AGF'lerde favori plase çıkarlar. Genellikle de onlar gelir arkadaşlar. Böyle çok fazla yani sürprizli atın gelme ihtimali zor olur. Açık yarışlarda bilinir daha doğrusu. Bizim tabloda aşağı yukarı verir zaten. Ne durumda olduklarını görmek yeterli oluyor kendi adıma. Burada kazancı yüksek atımız 148'de 5 nolu safkan. Tek kullanmıyorsak mutlaka yazıyoruz. Bunlardan bazıları birinci olacak. Bu kafaya çıkan atlardan bazıları birinci olacak. Yine bakın kazanç birincilikleri var. Bizim aradığımız kalitede kalan ve tabelada ya da 1-2 yapan atlar. Lucky. Bakın burada. Bizim ganyanlı gelecek sürpriz atımız diyeyim ama AGF'ler nasıl çıkar bilmem. 4 nolu safkan yarışın şanslı safkanı. Dördüncülükler yapmış 4 yaşında grupta ben kaliteyim diyen 8 nolu safkan da sürpriz yapar arkadaşlar. 4 favorimiz 5 plase, sürprizi 8 nolu safkandan bekleriz. Evet, geçiyorum. Yine açık yarış geldi. 2 yaşların. Bunları da aşağı yukarı tahmin etmeleri gerekir ama 2 yaşta oldukları için belki sıkıntı çıkabilir buradan. Sürpriz gelme ihtimali var. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, kazanç bölgesi dedim. Para kazanan atlar buradalar. Son yarışını kazanırlar. 59, 60, 76. Bakın grubun direkt kaliteli atı olarak çıkıyor. 8 nolu safkan. Grupta söz sahibi olur. Kazanma ihtimali en yüksek safkandır. Tek olur mu? Kararı size bırakırım. Burada kazanç bölgesi atı 10 nolu safkan 59'la ama biraz geri planda tutacağım. Gene de şansı vardır. Tek kullanmıyorsanız şayet. Sürprizimiz 69 kalite puanı veren bir nolu safkan. Plasemiz daha doğrusu. Sürprizlerimiz de 63'lerden geliyor bakın. 6 ve tekrar 63 veren 7 nolu safkanlar. Sürprizi bunlar yapar. Favorimiz 8, plasemiz 1, 6 sürpriz, 10 gene yazılması gereken bir safkan, kazancı en yüksek olan safkan. 4 de aşağı yukarı 59-60'ı verdi. 4 de aşağı yukarı aynı. Çok at yazan arkadaşlara önereyim. Çok sürprizde 7 nolu safkan önereceğim. Çıkan atlarımız bunlar arkadaşlar. Geçiyorum burayı da. 5. koşu açık 1600 metre çim. Burası da aynı açık yarışların çok olduğu yarışlarda kalite yüksek, kalite puanı yüksek çıkan atlar genellikle şanslı oluyorlar.
AGF'lerde yani ağır yabancı yarışlarda yurt dışı AGF oranlarımız var. TCK sitesinde olur onlar. Genelde onlara yakın sonuçlar, yani onlar bilinir daha doğrusu, onu söyleyeyim. Ortaya çıkartabilirler. 70, 68, 69 kazanç puanıyla da handikap kalite puanıyla da 9 nolu safkan direkt kendini gösterdi. Direkt favorimizdir. Tek olma ihtimali de çok yüksektir bu atın arkadaşlar. 9 nolu safkan. Kim geçer bunu? 64-70 bakın 12 nolu safkan. Geçme kapasitesine sahip bir safkan. 68, 2-2-8, 64 son yarışları 8 ve 0 iyi değildir aslında. Yazmak isteyene de bu 64-68'lerden yazabilirsiniz. Bir de 63 kazanç bölgesi atı bakın. Bu ata rakip çıkabilecek diğer bir safkandır. 10 tek olabilir, yarışını kazanabilir. 12 geçme kapasitesine sahip, 10 kazanç bölgesinin 63 kalite puanıyla rakip olabilecek atları çok sürprizde 6 ve 3 nolu safkanlar. Görebildiklerim bunlar arkadaşlar. Çıkacak atlar da olacaktır. Buna göre değerlendirirsiniz derim. Bu şekilde geçeyim. 6. koşu açık dişi grup 2 sürprize açıktır grup 2'ler her zaman için. Yabancı yarışlarda böyle. Dişi yarışı olunca biraz daha sürprize daha da yakın oluyorlar. Bu yarışa 6. koşuya dikkat edin derim. Yani sürpriz koşu hedefleyen arkadaşlar için yani ters atların gelebildiği yarış şartıdır bunlar. Grup 2 dişi. Bizim kendi yarışlarımızda da böyledir aynı şekilde. Ne verecek? Eğer kazanç bölgesindeki atımız 57 kalite puanı veriyorsa mutlaka değerlendiriyoruz. 5 nolu safkan mutlaka kuponlarımızda. Burada herhangi bir at tek atmıyorsanız mutlaka 7-9 bu ata bakın aynı aşağı yukarı. Hatta 60 ile 7 nolu safkan biraz daha önde. Favorimizdir. Ama çok öyle net favori değil ama favorimizdir. 7, 5, 9, 72 ile grubun kaliteli atayım diyen çok sürpriz önereceğim safkan 4, 57, 60, 3, 11. Bunlar da bu yarışta sürpriz yapabilecek safkanlar görünümündeler. En azından bu bilgiyi vereyim. Bu atların dışına da çıkmasını bu aşamada beklemem. Ancak dişi yarışı, hani dişi yarışı olduğu için de biraz da her sonucu açık yarışlar olabilir. Dikkat edin derim. 7-5, 9 sürpriz atlarımız 4, 11, 3.
Geçiyorum burayı da. 7. koşu tekrar açık yarış. Bir tane dişi safkan var. O kadar erkeğin içinde bir dişi varsa korkarım o dişi de. Ankara'da özellikle bunu yapıyorlar. Ankara yarışlarında bizim. Bir tane dişi koyuyorlar, birinci oluyor. Bakın ne durumda çıkacak. Kaliteli çıkarsa öneririm. Hiç affetmem. Sahipleri dişi olduklarını biliyorlar. Bilerek koyuyorlar. Burada bakın 52 ile. Yazılacak bir at aslına bakarsanız. Kötü bir at değil. O yüzden koymuşlar. Tabela beklentileri kesinlikle var. Birincilik dahi beklerler. Aradığımız at kaliteli bir at olmalı. 67-71. Son yarışını kazanan 72-67. Bakın 11 nolu safkan. Bu safkan son yarışında bir ikinciliği var. 72 kalite puanını veriyor. Mutlaka kuponlarınızda olsun. Sürpriz yapar böyle atlar. Ganyanlı gelirler. 9 kazanç bölgesinin atı. 4 de kazanç bölgesinin atı. 4 hani dişi diyeceğim, biraz daha geri planda bırakayım ama noktasını koyun çok at yazan arkadaşlara. 67 son yarışını kazanan 10. Bu 9'un direkt rakibidir. 11'in de direkt rakibidir. Bu şekilde anlatmış olayım. Çok sürpriz isteyen arkadaşlara 4, 8 kalite puanı yüksek atlar bakın 71, 69 ve 7 nolu safkanı önermem gerekiyor. Hani tekleri düzgün yerde gelebilecek tekleri kullanır da buralara at yazmak isterseniz bu atları önereceğim. Ama tek olabilecek atları da yukarıda bahsettim, anlattım. Otururlarsa güzel ikramiye verebilir. Ancak dediğim gibi açık yarışlar genellikle favori plase biter. Dişi yarışlarından sürpriz biraz daha çok çıkar. Bu bilgiyi de kısaca vermiş olayım. Tekrar Diyarbakır yarışlarında görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.